Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. 2 adet güzel geometri sorusuyla karşınızdayım. Birinci soruyu öğrenci Miraç sizlerle paylaşmam için soruyu bana gönderdi. İkinci sorumuzda Telegram soru çözüm grubumuzdan gönderilen bir soru. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, ABC'nin üçgen olduğundan bahsetmiş. İç teğet çemberinin merkeziymiş I. Yani iç teğet çemberinin merkezi ne demek? İç açı ortayların kesim noktası demek. Bunu kullanacağız. Şimdi burada bir paralellik verilmiş. Dikliğimiz verilmiş arkadaşlar. Aynı şekilde 2 ve 4 verilmiş. Şurada bir açı eşitsizliği var. Buna göre şu boyalı alan nedir diye soruluyor. Şimdi verilen bilgileri kullanmaya başlayalım. Öncelikli olarak şurasında 90 derece olduğu açıktır. İç teğet çemberi merkezi dediğinden dolayı şurasının açıortay olması gerekiyor. Çünkü iç açıortayların kesim noktasıydı arkadaşlar. Aynı şekilde A ile de I'yi birleştirecek olursam tam olarak burasının da açıortay olduğunu söylememiz mümkün. Şimdi neler yapabiliriz? Arkadaşlar bakın, açıortaydan yükseklik gelmiş. Bir üçgende bir kenar hem açıortay hem yükseklikse bu üçgen ikizkenar üçgen olmak zorundadır. O zaman hemen buraya da 4'ü yerleştirebiliriz arkadaşlar. Peki bunu kullanacağım. Neyi kullanacağım? Şurada bir orta noktamız var. Bir orta nokta varsa genelde diğer orta noktayı da siz oluşturursunuz ama şimdilik bekletiyorum. Bir şey daha gördüm. Şuraya odaklanın. Bir açıortayım var. İki tane kenarım belli. Arkadaşlar bir üçgende bir iç açıortay varsa o zaman kenarlar oransal dağılır. O zaman 2'ye gelen kenar K ise örnek veriyorum. Şu AB'nin tamamı 2K olmalıdır. Arkadaşlar tamam, ben buradan K'yı bulabilirim. Nasıl bulacağım? Yine aynı üçgende Pisagor yapacağım. Bir tek bilinmeyenim var zaten. Hadi bakalım bir K'yı bulalım, ne elde edeceğiz? Yani aslında burası 2K'nın karesi eşittir 4'ün karesi artı K artı 2'nin karesi olmalı. Hemen hızlıca bunları bir yazayım ben. K'nın karesi artı 4K artı 4 oldu. Hepsini bir tarafta toplayalım. 3K'nın karesi eksi 4K eksi 20 eşittir 0 oldu. 3K'ya K diyelim. 2'ye 10 desek arkadaşlar. Şöyle kullansak o zaman oldu gördüğünüz gibi. Çünkü çapraz çarpıp topladığımızda ortayı vermesi lazım. Şunu eksi şuna artı versem eksi 10K artı 6K ortayı da verdi. Yani 3K eksi 10'un sıfırından gelen K'mız neymiş demek ki? 10 bölü 3 olacakmış. Hatta ve hatta demiştim ya size şuradaki orta noktayı kullanabilirim diye ama önce bir K değerlerini bir yazalım bakalım. Şöyle şu K'mız neydi bizim? 10 bölü 3'tü. Aynı şekilde şuranın tamamı 2K yani 20 bölü 3. Şimdi bakın burada bir diğer köşeye bir hayali orta nokta oluşturacak olursam eğer Şimdi gözleriniz şurada olsun. Bakın bu buna eşit. O zaman bunun da buna eşit olması gerekir değil mi? Çünkü orta nokta arkadaşlar bu buna paralel. Aynı şekilde paralelliği buradan da kullanacağım. Peki mesela ne yapabiliriz? Hatta şuradaki benzerliği de kullanalım mı? Sonuç olarak bu buna paraleldi. O zaman bu da buna paralel olur arkadaşlar. Şimdi bakın 10 bölü 3'e 2 vermiş. Şimdi her tarafı 3'ten çarparsam burası 10 olur. Burası 6 olur. 10'a 6. 2'ye böldüm. Yani ben şuraya 5m dersem o zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? 3m olacaktır değil mi? Bu buna eşit olduğundan dolayı bu da buna eşitti. Şu mavi çizgiyi, hayali mavi çizgiyi o şekilde oluşturmuştuk. O zaman burası 8m ise şurası da ne olmalıdır? 8m olmalıdır. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın çok güzel bir şey gördüm. Şimdi ben şu üçgenin alanını bence hesaplayabilirim. Nasıl hesaplayabilirim? Bu üçgen bir geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgen olduğu için 10 bölü 3 tabanına gelen yüksekliğim burada 4 birimdir arkadaşlar. Bölü 2 yaparsam bu üçgenin alanını hesaplamış olurum. Şimdi dikkat. Bakın şimdi dikkat. İstenilen alanda şu beyaz kısım yok. Peki şöyle yapabilir miyim o zaman? Şu üçgende şöyle tabanlar oranı alanlar oranı diye düşünsem diyorum. Şimdi dikkat. Burası ne? 11M. Burası ne? 16M. Yani şu üçgende istenilen alan bu üçgenin alanının 16'da 11'lik kısmı. Yani çarpı 11 bölü 16 yaparsam ben şuradaki yeşil parçanın alanını bulmuş olurum arkadaşlar. Şurası zaten belli. Neydi o da? 4 çarpı 2 8. 2'ye böldüm 4 olacak. Şimdi bu eşitliği bulalım. Şimdi arkadaşlar aşağıda 3 var. Yukarıda 3 çarpanı yok. Şuradan 2 gelsin. Şuradan 8 gelsin. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 5. 5 çarpı 11 55 gelecek. Aşağıda neyimiz varmış bakalım. 3 kere 4 12 var. Artı 4. 48 artı 55'te 103 yapar. Cevabımız da 103 bölü 12 olacak. Hemen sıradaki sorumuzdan devam edelim. Arkadaşlar ikinci sorumuz bahsettiğim üzere Telegram soru çözüm grubumuzdan gelen bir soru. Bence güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu soruya nasıl yaklaşmamız gerekecek? Şimdi arkadaşlar ben size ne demiştim? Bir önceki soruda da bu söylemiş olduğum cümleyi kullandım. Bir orta nokta varsa hemen diğerini de siz oluşturmaya bir çalışın. Sorular yüksek oranda buradan çözülebiliyor. Şu bakın burada bir sürü orta nokta var. Buradan var, buradan var. Şimdi bir tane orta noktayı kullanalım. Mesela arkadaşlar şurada bir orta nokta var ya. Hemen bu orta noktanın karşısına gelebilecek bir orta nokta daha oluşturmak için diyorum ki şu AF'nin aynısından Birazcık daha uzatayım. Aynısından uzatıyorum. Yani şunun şuna eşit olacak kadar bırakıyorum arkadaşlar. Yani şu şöyle yuvarlaksa bunun da yuvarlak olmasını istiyorum. Ardından şundan da C'yi birleştireyim. Şimdi ben burada ne elde ettim? Neden böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar bu buna eşit. Bu da buna eşit. Burada bir kelebek benzerliği oluştu. O zaman şurası iki çizgi ise şurası da iki çizgi olmak zorundadır. Ha, ne elde ettim bakın, gördünüz mü? İkizkenar üçgen olmaya aday bir şekil var. O zaman hemen şu noktayla da B'yi bir birleştirmek istiyorum. Hatta ve hatta kelebek benzerliğinden bahsetmiştim. Bakın şu açıyı gelip buraya taşıyabilirim. Şuraya da hemen A koyalım. Güzel. Tepe açısı A artı B olan ikizkenar bir üçgen elde ettim. Ve bana şu sağ tarafta bir bilgi vermiş. Şimdi iki bilinmeyeni tek bilinmeyene düşürmek için diyorum ki eksi A'yı öbür tarafa göndersem o zaman beta ne olacaktır? 30 artı A olacaktır. O zaman şu açıya da ben 30 artı A diyecek olursam tepe açısı ne oldu? 30 artı 2A oldu. Şimdi 180'e tamamlarsam 150 eksi 2A yapar. Bu 150 eksi 2A'yı eşit olan iki açıya paylaştırmam gerekir. Yani arkadaşlar burası 75 eksi A olacak. Aynı şekilde burası da 75 eksi A olacaktır. Tamam, gayet güzel gidiyoruz. Şimdi bakın burada çok güzel bir şey gördüm. Biraz daha yakınlaştırayım. Şu üçgene odaklanın. İki için toplamı kendisine komşu olmayan şuradaki dış açımızı verecektir. O zaman şuraya da hemen 75'imizi yazalım. Arkadaşlar dikkat. Şuraya da odaklanın. Şurada çok güzel bir şey çıktı. Gördüğünüz gibi orta nokta, orta nokta, bu bir orta tabandır. Yani şu arkadaştan şu arkadaşın da paralel olduğunu söyleyebiliriz. O zaman hemen Z kuralından X'in de 75 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.